Gün pembe yanar, gece kapkara. Haydi, haydi vur kendini acılara. Kanarken sevgilinin yanağında avuçların, süzülsün yaşlar yanağından toprağa. Harca ömrünü bozuk paralar gibi, harca ki aşkın harcında intihara dursun ihanetin çirkin yüzü. Ova dümdüz güler, dağ doruk doruk. Haydi, haydi tüket yalnızlıklarını soluk soluk. Bir ihtilal gibi düşsün gölgen duvarlara, duvarlara yansısın vurulmuş özlemlerin, kanında yün yüzünü. Yun ki illegal olsun aşkın, orta çağ skota lastiğinde. Nehir köpük köpük akar, gözyaşı kan kan. Haydi esmer adam, sen hala yalancı gülüşlere aldan. Aldan ki tenhalaşsın içinin sokakları. İlkbaharı beklerken gözlerin, sonbaharda kalmış yaşamın. İlkbahar gelsin ki kirpiğine ölüm kelebekleri konsun. Konsun ki cesedin yakışıklı olsun.